Pırasayla bir kahvaltılık hazırlayacağız. Bunun için iki tane orta boy pırasa, bir yemek kaşığı un, pırasaları kızartmak için üç dört yemek kaşığı sıvı yağ veya zeytinyağı. Yanına da yumurta kıracağız. Onun için de iki üç tane yumurta kırabilirsiniz. üç tane yumurta yeter. İsteğinize göre arttırabilirsiniz tabii ki. Pırasaları ortadan ikiye bölüp ufak ufak doğruyoruz. iki üç yemek kaşığı zeytinyağı. Pırasaları koyuyoruz tavamıza. Pırasaları güzelce kızarttıktan sonra un katıp yumurtaları kıracağız. Pırasaları kızartırken biraz tuz katarsanız daha çabuk e, kızartırsınız. Daha çabuk yumuşarlar. İçine unu kattık. Unla da bir miktar çeviriyoruz. Unla pırasayı bir miktar çevirdikten sonra bir su bardağına yakın süt katıyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Süt koyulaştığında yumurtaları kırabiliriz. Bir tutam kadar karabiber kattık. Yumurtalar güzelce piştikten sonra üzerine kaşar dilimleri serpebilirsiniz. Dilimlediğiniz kaşardan birkaç dilim üzerine koyun. Üstüne kaşarlar erimesi için kapak kapatabilirsiniz.
Biraz pul biber de gezebilirsiniz üstüne. Sütlü pırasamız servise hazır. Hepinize afiyet olsun.